Rüyada nar yemek, bereket, sağlık ve manevi dönüşümle ilgilidir. Nar, bir meyve olarak bolluğu ve bereketi simgeler, bu yüzden bu rüya, hayatınızda şanslı bir döneme gireceğinizi, bolluk ve sağlık elde edeceğinizi işaret edebilir. Narın tadı, rüyanın anlamını daha da güçlendirebilir. Eğer tadı tatmin edici ve güzelse, hayatınızdaki olumlu gelişmelerin habercisi olabilir. Ancak eğer tadı kötüydü veya hoşnutsuzluk hissettirdiyse, bazı zorlukların yaşanabileceğini de gösteriyor olabilir. Nar yemek, bereket, bolluk, sağlıklı yaşam. Narın tadının güzel olması, mutluluk, içsel tatmin, bolluk. Narın ekşi olması, duygusal zorluklar, geçici olumsuzluklar. Narın çekirdeklerini yemek, sağlık, yenilenme, manevi gelişim. Nar yemek ve başkalarına sunmak, paylaşmak, başkalarına yardımcı olmak, toplumsal sorumluluk. Bu rüya, yaşamınızdaki bereketin ve sağlığın artacağına dair güçlü bir işaret olabilir. Pozitif çağrışımlar. Nar yemek. Bereket, sağlıklı yaşam. Narın tadı güzel, mutluluk, hayatın tadını çıkarma. Nar çekirdeklerini yemek. İçsel yenilenme, manevi sağlık. Nar yemek ve huzurlu hissetmek. Duygusal tatmin, bolluk. Bu rüya, hayatınızdaki olumlu gelişmeleri kutlama, sağlık ve bolluk için harekete geçme zamanının geldiğini gösterebilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Nar yemek ve ekşi tat almak. Duygusal zorluklar, geçici olumsuzluklar, nar yemek ve huzursuzluk hissetmek, sağlık sorunları, duygusal karışıklık. Narın bozulmuş olması, sağlık kaybı, maddi zorluklar. Nar yemek ama tat alamamak. Manevi boşluk, tatminsizlik. Bu rüya, duygusal ve maddi anlamda zorluklarla karşılaşabileceğinizi, ancak bunların geçici olduğunu ve bunları aşmanız gerektiğini belirtiyor olabilir. Psikolojik yorum. Nar yemek, bilinçaltında bereket, sağlık ve manevi dönüşüm temalarını taşır. Nar yemek, içsel yenilenme, sağlık. Narın güzel tadı, manevi tatmin, duygusal denge. Narın ekşi olması, ruhsal boşluk, kararsızlık. Nar çekirdeklerini yemek, güçlü sağlık, manevi doyum. Bu rüya, duygusal ve fiziksel sağlığınızı gözden geçirmeniz, bolluk ve bereket arayışınızı simgeliyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
İslami rüya tabirlerine göre nar yemek, bolluk, bereket ve sağlıkla ilişkilidir. Nar yemek, manevi zenginlik, sağlıklı bir yaşam. Narın kötü tadı, manevi kayıplar, duygusal zorluklar. Tasavvufi olarak nar, ruhsal bir yenilenme ve içsel huzur arayışını simgeler. Bu rüya, manevi sağlığınızın gelişmesi, bolluk ve bereketi hayatınıza çekme zamanı geldiğini işaret ediyor olabilir. Rüyada nar yemek, bereket, sağlık ve manevi yenilenme ile ilgilidir. Bu rüya, yaşamınızdaki olumlu gelişmelerin, sağlıkta iyileşmenin ve bollukla dolu bir dönemin habercisi olabilir. İçsel huzurunuzu bulmak ve sağlıklı bir yaşam sürmek için bu fırsatları değerlendirin. Siz rüyanızda narı nasıl yediniz? Hangi duyguları hissettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.